Beren, sana yeni hediye aldım kızım. Görmek ister misin? Birincisi tohumlu kalem. Bu kalemi kullanacaksın, sonra tohumunu da toprağa gömeceksin. Çiçek büyüyecek annem oradan. Ağaç büyüyecek. Diğer hediye de küp. Ve bir tane daha. Birisi mavi, birisi turuncu. Sesim gitti Beren.
Mavi ve turuncu. Bu pembe ya.
Evet. Ama videoda turuncu çıkıyor.
Bakayım.
Gerçekten de pembe aslında bak.
Bakayım. Aa, evet.
Ama normalde çok tatlı bir pembesi var. Görünmüyor çocuklar. Resmen turuncu çıkıyor ama aslında bu pembe.
Turuncu. Bunun rengi nasıl?
Bu mavi, normal mavi çıkıyor bak.
Bakayım.
Gördün mü?
Evet. Ama diğeri daha komik.
Aynen. E peki bunların içlerinde neler var Beren? Göstermek ister misin?
Bak bu kalem.
Kalem. Evet, o bir kurşun kalem.
Yırtmadan.
Tamam.
Bunu şimdi buraya. Anne aslında bu kalemi sen almadın.
Kim aldı?
Öğretmenim verdi.
Öğretmenim mi verdi? Doğru. Bu kalemi öğretmene hediye etti arkadaşlar. Anaokuluna başladı ya. Ama bugün anaokuluna gitmedik. Çünkü bugün okul eşyaları yerleştirme günü.
Anne. Efe bile verdi.
Efe'ye de mi verdi? O da senin okul arkadaşın çünkü.
Ama yaramaz.
Yaramaz mı? Ne yaramazlık yapıyor?
Okula girmemek için.
Ya.
Anne böyle durdu.
Aferin. Şimdi durmadı.
Ha.
Durdu. <laughs>
Anne bunların içinde ne var acaba?
Ya ne var ya? Aç da bakalım.
Kesin hamur böyle uzun hamur çıkacak.
Bakacağız, göreceğiz ne olduğunu. Ne çıktı? Hamur ve şekil çıkmış.
Ama
Peki ya diğerinden ne çıkacak Beren?
anne ama uzun bak böyle pakette hamur dedim ben. Pakette çıkmadı.
Hı hı.
Yerinden ne çıkar?
Bakalım ne çıkacak?
Hamur.
Hamur çıktı, evet.